Aksu deremizden su alma yapısıyla alınan su boru vasıtasıyla buradaki açtığımız bir, iki, üç tane kuyumuza su boru ile getiriliyor. Bunlar süzülüyor, yer altına alınıyor. Gaye burada kirli suyu da yer altına vermemek, yer altına da temiz suyu vermek. Uzun yıllarda şurada son yıllarda yeraltı su seviyesinin yirmi beş metre, yine Osman Gazi tarafında yirmi yirmi beş metre su seviyesinin düştüğü görülmüştür. Bizim de gayemiz bu düşen yirmi yirmi beş metre su seviyesini yine eski doğal üst kotlara getirmektir.
Bayağı düşmüş. Oradan kapatmak lazım onu. Bir tanesinden güzel geliyor. Az, az geliyor bak. Şu derenin içinden geçen su borunun bir tanesinden geliyor.
Küresel iklim değişikliklerinin sonucu sıcaklıkların artması ve bunun doğal sonucu da buharlaşmanın artması sebebiyle kuraklıkla mücadele için buharlaşmanın olmadığı yeraltı depolarının önemi ön plana çıkmaktadır. Küresel iklim değişikliklerine tedbir amaçlı kış aylarında ani kar erimeleri ve yoğun yağışlarda toprak tarafından süzülemeyen, denizlere akan ve taşkınlara neden olan bu suların yer altına yönlendirilerek yer altında biriktirilmesi için Tarım ve Orman Bakanlığımızca iki bin yirmi üç yılına kadar ülkemizde yüz elli adet yeraltı depolaması bitirilmesi planlanmıştır. iki bin yirmi yılı sonuna kadar ülkemizde on dokuz adet yeraltı depolaması tamamlanmıştır. Bursa, Kocaeli ve Yalova illeriyle sınırlı D S İ bir Bölge Müdürlüğümüzce de on iki adet yeraltı depolaması taahhüt edilmiştir. iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlanacaktır. Bursa ilimi sınırları içerisinde üç adet yeraltı depolaması tamamlanarak depolama yapmaya başlamıştır. üç adet yeraltı depolamamız Barak Fakıh yeraltı depolaması, Dokuz Gözler yeraltı depolaması ve Narlıdere yeraltı depolaması olarak toplamda bu üç tesiste yılda dört nokta dört yüz elli bin metreküp su depolanacaktır. Bu su ile yetmiş bin nüfusun içme suyu ve sanayicilerimizin kullanma suyu ihtiyacı karşılanacak. altı yüz otuz dekar tarım arazisi sulanacak. Bununla on dört milyon gelir artışı sağlanacaktır. Bu üç tesisimizin maliyeti ise sekiz yüz altmış bin T L'dir. Bursa Ovası'nın sahip olduğu yeraltı su rezervinin tamamı kullanım için tahsis edildiğinden ile ilave tahsis yapılamamaktadır. Bu sebeple sanayileşmenin olduğu bölgelerde aşırı yeraltı suyu çekimlerine bağlı olarak yeraltı suyu seviyelerinde ciddi düşmeler meydana gelmektedir. Bursa ilimizde de on dört adet organize sanayi bölgesi bulunmaktadır. Yeraltı su seviye düşümlerini engellemek amacıyla yapılacak yeraltı depolamalarıyla bölgedeki yeraltı su potansiyelinin artırılması sağlanmış olacaktır.